Merhaba, Sevinç Yılmaz Özdoğan benim ismim. Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık 20 yıldır sağlık sektöründe çalışmaktayım. Son 5 senedir Arelsem Sürekli Eğitim Merkezi'nde sağlık kurumları yöneticiliği, sağlıkta müşteri ilişkileri, daha doğrusu hasta ilişkileri yönetimi, sağlıkta kalite, sağlık turizmi ki gelecek dönemde planladığımız eğitimlerden bir tanesi, tıbbi sekreterlik konularında eğitim programları düzenlemekteyiz ekibimizle birlikte. Yaklaşık 20 yıl, belki 15 yıl önce sağlık sektörünün bugünkü geleceği yeri görmek hepimiz için imkansızdı. Sağlık kurumları yöneticiliği bölümlerinden mezun olan arkadaşlarımızın sayıları azdı. Bir yandan sağlık sektöründeki idari kadro açığı, yönetici kadro açığı gündeme geldikçe farklı meslek gruplarından profesyoneller kendilerini mesleki anlamda sağlık sektöründe yer almasını sağlamak için farklı eğitimlerle desteklemeye ihtiyaç duydular. İşte sürekli eğitim merkezlerindeki eğitim programlarımız da bu ihtiyaçtan doğdu. Önce Sağlık Kurumları Yöneticiliği programıyla başladık. Bizler Arelsem'de Sağlık Kurumları Yöneticiliği eğitim programında halen sektörde çalışmakta olan hekim, hemşire, sağlık kurumları yöneticisi, belki tıbbi sekreter, hala yöneticilik yapmakta olan ve gelecek planları bakımından yöneticilik yapmayı hedefleyen, sağlıkta yönetici olmak isteyen arkadaşlarımızla bir araya geldik ve gelmeye devam ediyoruz. Sağlıkta kalite, sağlık turizmi, müşteri ilişkili yönetimi, yeni kadrolar oluşturmak, ekip kurmak, sağlıkta ekipleri yönetebilmek konularında onlarla programlar hazırladık, sunduk ve devam ediyoruz sunmaya.